Sizler selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Parkur yapıyoruz. Defnoş diye bir kameram oldu. Birazdan orada olacak. Gerçek isimleri söyleyeceğim. Ben Nehir. Gerçek.
Nehir, Nehir'cim.
Efendim.
Ee, sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Ee, eğer bin like gelirse sana bir hediyem olacak.
Ne?
Arkadaşlarına da söyle şöyle.
Ne?
Takipçilerine söyle yani.
Lütfen bir like atın. Zaten bana hiç like gelmiyor. Bir like gelse olur. Bir, bir tane daha abone gelse olur.
Aynen.
On abone olun.
Bir tane bile on abone, beş abone her neyse.
Zaten beş abone.
Hadi o zaman. Şimdi Nehir'cim gel bakalım. Gel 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 gel.
Oradan başlıyor.
Bu koltuktan başlayacaksın.
Hı.
Evet. Şimdi ben de şuraya geçeyim. Dur seni çekmek için şu kameramı.
Bu arada şarjım yok arkadaşlar. O yüzden.
Evet, az çekmek zorundayız. Hadi o zaman başlasın.
Parti.
Part iki. Evet, başlasın.
Tamam, başladım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hı.
Evet. Hop.
Oldu, geri geliyoruz.
Evet, şimdi geri gelmem.
Oy. Neredeyse düşüyordum sanki.
<laughs>
Ama düşmeyecekmiş.
Aa, düştün.
Düşmedim.
Düşte düşmedin. Tamam.
Ne diyorsun?
Çat diye bir ses geldi de o yüzden.
Anne şeyden geldi.
Evet, şimdi kameranı Nehir tutuyor.
Tamam, kameraman oldum. Kameraman kameramanın teki. Dur şarjıma bakacağım arkadaşlar. O on bir. Ne rahatsız etme modundaymışım. Neyse.
Hadi o zaman başlasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Go. Go go go.
Go, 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 go. Ay. <laughs> Yanlış oldu.
Aa, hayır sayılmaz sayılmaz. O yanlış olur. Yanlış olur. One, two, three, four, five, six. Aferin oldu be. Parkur yapıyoruz. Anne ne yapıyorsun? Sen git. Görmedin, görmedin. Sakın buradan gözükme. Bak gözükeceksin, o kadar gelme. Git. Ben orayı göstermeyeceğim. Defne göstermiyorum. Neyse tamam.
Fıs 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 git fıs. Evet, şimdi geri dönüş.
Neyse tamam. Geri dönüş. Evet geri dönüş. Şarjım kaçmış? on. Çabuk olmamız gerekiyor. Defne çabuk ol. Zaten iki parkur yapacağız. Evet arkadaşlar biz hazırlanacağız. Defne evet çok güzeldi.
Hadi bay bay.
Oraya bas. Heh, oldu. Ben giriyorum. Evet.
Evet. Şimdi
Yapıyorum. Defnoş T V yapıyor bu arada parkurları. Galiba birisi geliyor arkadaşlar.
hadi o zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başlasın.
Arkadaşlar bir yere geldi. O yüzden lütfen sorun olmasın.
Evet, şimdi geri dönüş.
Sesler geliyor ama özür dileriz arkadaşlar. Komşumu yani şeyler. Evet, videoyu durdurabilir miyiz?
Evet.
Lütfen durduralım.
Aa, misafirlerim geldi.
Evet, misafirler geldi. Arkadaşlar misafirlerim geldi. O yüzden şey maalesef şey yapamayacağım arkadaşlar. Yani videonun partisi gelir belki, bilmiyoruz. Yani bilmiyorum yani. Partisi gelmeyebilir, bilmiyorum yani. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayın. Bye bye.